Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devindeki son gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Hiç şüphesiz Bordo Mavililer bu sezon şampiyonluk döneminin ardından en iyi dönemini yaşıyor. Şu anda Bordo Mavili takım bu haftaya ikinci sırada girmişti. Ancak Galatasaray beraberliği ve Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ı yenmesiyle üçüncü sıraya gerilemiş durumda. Ancak tabii ki umutlar taze, camia kenetlenmiş durumda. Şunu belirtelim. Fatih Tekke geldiğinde bazı soru işaretleri vardı. Bunlardan bahsedeceğim. Fatih Tekke'nin istediği bütün transferler yapıldı mı? Başkan Ertuğrul Doğan'ın Kadırga TV'de yaptığı açıklamalar ve son olarak da başkanın transfer müjdesi ve hedefteki ismi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şundan hiç şüphe yok ki Bordo Mavililer bu sezon son derece istikrarlı bir şekilde zirve tırmanışına başladılar. Aslında Fatih Tekke, hatırlayalım, geçtiğimiz sezon Başakşehir maçında işbaşı yapmıştı ve Başakşehir'i mağlup ederek geçtiğimiz sezonki ilk deplasman galibiyetini almış ve dış saha fobisini yerle bir etmişti. Bu sezon çok daha başarılı işlere imza atıyor Fatih Tekke ve Bordo Mavililer. Şunu söyleyelim. Tabii ki Trabzonspor'un hedefi her zaman zirvedir. Hep zirveye oynamak ve şampiyonluk mücadelesi vermek ister. Fakat tabii ki bir de gerçekler var. Burada da diğer büyük takımların bütçeleriyle, yaptığı transferlerle, harcadığı paralarla orantılı bir şekilde Trabzonspor'un bu anlamda çok daha geride kalması, daha ayağını yorganına göre uzatması, fakat tabelada bunun tam tersini göstermesi tam anlamıyla takdire şayan bir durum. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bahsedelim tabii ki şu anda Trabzonspor'un lider Galatasaray'la arasında 5 puanlık bir fark var. Yine Fenerbahçe'nin de 1 puan gerisinde yer alıyor. Ancak özellikle Galatasaray deplasmanında Rams Park'ta oynanan futbol herkesi mest etmiş durumda. Gol atılamasa da alınan bir puan Bordo Mavili takımı ve taraftarını son derece mutlu etmiş durumda. Takımda eksikler yok mu? Tabii ki var. Fatih Tekke'nin istediği herkes alındı mı? Tabii ki hayır. Dediğimiz gibi Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan yıllardır, bak yıllardır önce ekonomik bağımsızlık diyor. Sürekli bunun altını çiziyor, bunu vurguluyor. Ve Trabzonspor aslında ekonomik bağımsızlık anlamında da çok ciddi adımlar atmış durumda ve işin sonuna iyice yaklaşmış durumda. Bundan sonra çok daha fazla marka isimlerin Trabzonspor'a katılacağını, marka futbolcuların transfer edileceğini rahatlıkla göreceğiz. Bundan eminiz. Ancak bu operasyonun özellikle vergi kısmında henüz istenen duruma geçilmiş değil. Ödemeler devam ediyor. Uğurcan Çakır'dan gelen paralar derhal vergi ödemelerinde kullanılıyor. Ancak Başkan Ertuğrul Doğan da zaten dün akşam Kadırga TV'ye çıktı. Transferden kulübün ekonomik durumuna kadar hemen her konuda çok önemli açıklamalar yaptı. Ne söyledi Başkan Ertuğrul Doğan? Özellikle taraftara müjdeyi verdi. Transfer görüşmeleri için seyahate çıkıyorum. Evet, transfer döneminde daha 2 ay var. Fakat biz işleri erkenden bitirmek istiyoruz dedi Başkan Ertuğrul Doğan. Başka ne dedi? Tabii ki burada Fatih Tekke'nin yaz döneminde çok istediği bir futbolcu var. Anlamamıştı. Jeremy Boga ismi vardı. Yani aslında hedefi tam 12'den vuran Wagner Pina gibi, Batagov gibi ki geçtiğimiz sezondan bahsediyorum. Yine Olay mesela harikalar yaratıyor. Augusto Onuachu'yla müthiş bir hücum hattı oluşturmuş durumda. Zubkov kendini buluyor. Dediğimiz gibi Trabzonspor'un aslında istediği birinci hedefi olmayan futbolcuların bazılarını alamasa da yine eksik bölgeleri, eksiklerini takviye etmek için devre arasında bir transfer operasyonu yapacağını zaten Başkan Ertuğrul Doğan açıklamış oldu. Burada hem Pina olsun, hem Batagov, hem Olay, hem Augusto, yani doğru transfer nasıl yapılır? Bir kadro mühendisliği nasıl olmalıdır? Bunun çok güzel örneklerini veriyoruz ki burada da rakiplere göre en az 10-15 kat daha az para harcanarak bu duruma geldi takım. Hiç şüphesiz bu takım takdir edilmesi gerekir. Desteklenmesi gerekir. Bunu hem tribünde taraftarların yapması şart. Kötü sonuçlar olacak mı? Tabii ki olacak. Ancak Trabzonspor bu kadro mühendisliğiyle atılan bu sağlam adımlarla önümüzdeki 3-5 yıla damga vuracak bir iskelet oluşturmak üzere. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Takım yaş ortalamasının son derece genç olması, işte burada Onana ismi kiralık olduğu için bir kenara koyarsak burada hem Paul Onuachu yaşlı, ya bank oynayanlardan bahsediyorum. Stefan Savic o da takımın abisi konumunda. Öyle yaşlı futbolcu pek göremiyoruz. Genelde 20'li yaşların sonunda birkaç isim olsa da hepsi 20'li yaşların başındaki isimlerden bahsediyoruz. Fırtınaları koparan Olayı daha 19 yaşında. Wagner Pina 23 yaşında, Batagov keza öyle. Yani Trabzonspor'un aslında önümüzdeki 3-5 yılda damga vuracak çok önemli isimler takıma kazandırılmış durumda. Eksikler giderilecek dedi Başkan Ertuğrul Doğan.
Mesela bir Folcarelli'den bahsedebiliriz. 3-5 katı fazla para verilmesine rağmen alınamadığı dönemden sadece bir sene sonra 1 milyon euroya geldi ve şu anda takımın orta sahadaki en önemli beyni durumunda mücadele ediyor. Hem defansif anlamda hem ofansif anlamda çok önemli işlere imza atıyor. Geçelim başkanın açıklamalarına devam edelim. Trabzonspor'da dediğimiz gibi desteklenmesi gerekiyor. Başkan da bunun altını çizmiş durumda. Yok o maça gelirse ben gelmem, o varsa ben yokum düşüncesinin bir tarafa bırakılması gerektiğini, kimsenin başkanı ya da yönetimi sevmek zorunda olmadığını ancak Trabzonspor'u sevmek zorunda olduğunu dile getirdi. Bu nedenle desteğin devam etmesini, biraz da işte forma satışının, kombine satışının artarak sürmesi gerektiğini biraz da sistemkar bir şekilde dile getirdi Başkan Ertuğrul Doğan. Kendisinin 8 yıldır kulüpte mücadele ettiğini, göreve gelmeseydi borcun şu anda 20 milyar TL'yi aşacağını dile getirdi Başkan Ertuğrul Doğan. Bunlar tabii ki işin ekonomik kısımları. Kendisi de sürekli basın toplantılarında hep şunu söyler Başkan Ertuğrul Doğan. Ben tribünde olsam ben de benim dönemimden, yani kendi döneminden memnun olmazdı. Tabii ki işin ekonomik kısmı çok önemli fakat taraftarı asıl direkt ilgilendiren konum sahada edilen mücadele, alınan sonuçlar, şampiyonluklar, kupalar, bu da çok doğaldır. İşin ikinci kısmına Başkan Ertuğrul Doğan ve yönetimi geçilmek üzere. Yani şampiyonluk sezonunda Trabzonspor'un 35 milyon euroluk bir gideri vardı. Rakipler 40 milyon euroydu. Şimdi Trabzonspor 30 milyon euro bandında harcanan para ve kadro. 3 kulübe baktığımızda ise neredeyse 200 milyon eurolara çıkmış durumda giderleri. Yani Trabzonspor maddi anlamda frene basmış, kemeri sıkmış durumda ancak aynı şekilde de yarışmacı takım ruhunu sergiliyor. Bir kez daha Başkan Ertuğrul Doğan ve yönetimi takdir etmek gerekir diyelim. Tebrik edelim. Burada transfer müjdesi verdi Başkan Ertuğrul Doğan. Kendisinin bugün için sefere çıkacağını ve birkaç futbolcuyla görüşeceklerini, ellerini çabuk tutmak istediklerini dile getirdi. Burada isim olarak da ortaya bir isim çıktı. Lens forması giyen 30 yaşındaki Fransız orta saha forvet kanat oyuncusu, tam bir joker. Wesley Said isminden bahsediyorum. Trabzonspor yaz döneminde alamadığı Wesley Said için Başkan Ertuğrul Doğan önderliğinde yeni bir transfer seferine başlamış durumda. Lens'le sözleşmesi bir sene sonra, yani 2026'nın 26'da sona erecek Haziran ayında. Şu andaki market değerine baktığımızda futbolcu 3 milyon eurolar civarında.
1.71 boyunda olan Said aslında tam bir İsviçre çakısı, kendisi Fransız olsa da asıl mevkisi aslında santfor, ancak bu sezon Lens'te 10 numara pozisyonunda başarılı bir şekilde görev yapıyor. 10 maça çıktı, 3 gol 2 asist üretti bu sezon 10 numara pozisyonunda. Hem sağ kanatta hem sol kanatta oynuyor ve asıl mevkisi de aslında santfor. Tam bir hücum oyuncusu söyleyebiliriz. Haziran 2026'da boşa çıkacağı için bu devre arasında alınma ihtimali son derece yüksek. Trabzonspor'un bu futbolcu için 2 milyon euro önereceği ve devre arasında bu operasyonun tamamlanmasının hedeflendiği dile getiriliyor. Futbolcuyla tabii ki kulübü Lens'le devam etmek istiyor Said'le. Fakat Said'in <clears throat> kulübünün sözleşme uzatma teklifini elinin tersiyle geri çevirdiğini, reddettiğini dile getirelim. Oyun tarzına baktığımızda <clears throat> teknik ve çevik bir futbolcudan bahsediyoruz. Kısa boyun avantajıyla dar alanda son derece teknik ve çevik hareketleriyle topu ayağına aldığında yön değiştirme becerisi olan bir isim. Dribling becerisi, patlama özelliği olan, birebir pozisyonlarda son derece etkili, kontra ataklarda açık alanda çok rahatlıkla tehlike oluşturabilecek bir yapısı var Said isminin. Bitiriciliği, ceza sahasında sakin, plase vuruşları iyi fakat fiziksel temaslarda biraz zayıf kalan bir isimden bahsediyoruz. Yine pozisyon alması üst düzey olan bir isim. Hem kanatta hem forvet santforda hem de 10 numarada oynayabilmesi çok yönlü bir futbolcu olarak büyük avantaj sağlayabilir. Güçlü yönlerine baktığımızda ilk adımı hızlı ve patlayıcılığı. Gerçekten hızlı ve patlayıcı bir futbolcu. Aynı şeyleri olay içinde söylemiştik. Augusto için de söylemiştik. Dar alanda ve top tekniği, dar alanda top tekniği son derece yüksek, çevik. Bu Süper Lig'de önemli artılardan birisi olabilir. Topsuz koşularda ve pozisyon bilgisi son derece yüksek olan bu futbolcunun takım oyununa uyumu da son derece kolay oluyor. Geliştirmesi gereken yönleri var mı? Tabii ki var. Fizik gücü başta geliyor. Temaslı oyunlarda Süper Lig gibi sert geçen liglerde zorlanabilir. Zaman zaman sakatlıklar yaşıyor ve bu da ritmini doğal olarak bozuyor. Gol katkısının daha istikrarlı olması gerekir. Bunu şöyle düşünelim. Onuachu gibi güçlü bir forvetin yanında ikinci santfor olarak görev yapabilecek olan, onu besleyecek, bazı maçlarda birlikte oynayabileceği, bazı maçlarda da oyuna sonradan dahil olacak olan Said'in değişken bir oyun anlamında daha yararlı olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Baktığımızda Lens'le şu ana kadar 115 maça çıkıp 26 gol atmış, 6 da asist yapmış. Daha önce Dijon, Rennes, Laval, Toulouse takımlarında forma giymiş olan bu futbolcu için devre arasında alınmasını isteniyor. Başkan Ertuğrul Doğan zaten sefere çıkacağını söyledi. Yani Ertuğrul Doğan'ın ilk hedefinin Wesley Said olduğunu söyleyebiliriz ki kendi bu futbolcu daha önce, yani yaz döneminde de Trabzonspor'un gündemine gelmişti.
Burada Trabzonspor'un Galatasaray'la berabere kalması sonrası lig ikinciliğinin kaybettiğini, 3. sıraya indiğini belirtebiliriz. Önümüzde Alanya maçı var cumartesi günü saat 17'de ve Trabzonspor'a iki tane kötü haber birden geldi. Gerçekten de özellikle savunma hattını ilgilendiren iki kara haber var. Hatırlayalım, Galatasaray maçının 50. dakikasında Savic sakatlanıp oyundan çıkmıştı. Karadağlı stoperin kas yaralanması, hamstring kas ve tendonunda yaralanma tespit edildiği belirtiliyor. Ve asıl şok, yani bu bilinen bir olaydı zaten. Asıl şok ise Andre Onana'dan geldi. Bordo Mavileri Manchester United'dan bir yıllığına kiraladığı bu kaleci Andre Onana bugün yapılan idmana sakatlığı sebebiyle çıkmadı. Kamerunlu eldivende de kas yaralanması tespit edildiği dile getiriliyor. Henüz resmi açıklama yok. Ancak aldığımız bilgiler bu yönde. İşin garibi Alanya maçında kaleyi koruması beklenen <coughs> aslında yani şok üstüne şok diyebileceğimiz Onurhan Çevikkan'ın da bağırsak enfeksiyonu sebebiyle idmana çıkmaması oldu. Yani Trabzonspor'un iki kalecisi de idmana çıkmadı. Burada tabii Andre Onana'nın kendisini zorlarsa Alanya maçında forma giyme ihtimalinin bulunduğu, zayıf da olsa bu ihtimalin olduğu ancak riske girilmeme durumunun da söz konusu olduğu belirtiliyor. Bağırsak enfeksiyonu geçiren Onurhan'ın ise kaleye geçme ihtimalinin Alanya karşılaşmasında daha güçlü olduğunu belirtebilelim. Burada geldiği günden beri önemli işlere imza atan Batagov'un da ilk kez Ukrayna milli takımına çağrıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendisini tebrik edelim. Batagov genç yaşına rağmen Trabzonspor stoper tandeminin en önemli ayaklarından birisi şu ana kadar gösterdiği performansta. Bordo Mavililer tabii ki bir galibiyet serileri sona erdi Galatasaray'la beraber, ancak önünde Alanya'ya gidecek. Alanya'yı konuk edecek Papara Park'ta. <coughs> Burada ardından yine milli aradan sonra Başakşehir deplasmanı, Konya ve Göztepe deplasmanları var. Konya'da içeride oynayacak. Yine Karadeniz Devi'nin hedefi 4'te 4 yapmak. Bunu yapabilir mi? Elbette yapabilir. Özellikle Göztepe deplasmanı son derece sıkıntılı bir maç olabilir. Alanya yine ligin zorlu güçlü takımlarından birisi. Konya'da yine hocası Recep Uçar'ın ayrıldığını belirtebiliriz. Başakşehir'de toparlanmaya başladı. Ancak Trabzonspor kalitesiyle çok önemli hücum ayaklarıyla bu 4 maçı da kazanabilir. Özellikle Göztepe deplasmanı tabii ki son derece zorlu geçecektir. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve görüşlerinizi, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla görüşmek üzere. Herkese bir kez daha iyi geceler.